Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli, tam diyette yiyebileceğiniz müthiş kabak. Ee, daha doğrusu şöyle de söyleyebilirim, ben böyle diyet yaptığımda bu kabağı yapıyorum ve iki üç gün boyunca yiyorum. Eğer birkaç kilonuz varsa çok güzel de veriyorsunuz. Ee, videonun sonunda sizlere de nasıl yaptığımı da anlatacağım. Bir tane büyüklerinden kuru soğanı derince kabın içine alıyorum. Şöyle sadece şimdilik bir yemek kaşığı zeytinyağında soğanlarımı öncelikle kavuruyorum. Soğan kavrulurken şöyle bir çay kaşığı şeker ilave ediyorum. Bu sayede böyle karamelize olacak soğanlar. Soğan kavrulduktan sonra üzerine üç tane, dört tane kadar orta boy soğan. <laughs> üç tane yeterli. Çok olmadan şöyle sadece kaşığın ucuyla domates salçası, tuzunu katıyorum. Biraz karabiber. Ve üzerine kabağı bırakıyorum. Demin az koymuştuk. Şöyle yarım çay bardağı kadar daha zeytinyağı ilave ediyorum. Böyle zeytinyağı bol bol oluyor. Şimdi şöyle çok fazla karıştırmadan kapağını kapatıp altında kısa alıyorum. Bir beş dakika güzel kavrulsun, tekrar karıştıracağım. Kabak tam on beş dakikada pişti. Çok kısık ateşte yavaş yavaş pişirdim. Böyle aşırı derecede pişirip kabakları dağıtmayın. Şimdi üzerine bir tutam ocağın altını kapattıktan sonra dereotu ya da maydanoz, hangisini seviyorsanız ekliyorum. Şimdi kapağını kapatayım. Artık pişti. Kontrol edin. Kabağınız piştiyse tamamdır. Aşırı derecede pişirirseniz kabağınız çok dağılır. Kapağını kapatayım. Şöyle bir on dakika dinlendirip servis tabağına alacağım. Kabağı şöyle servis tabağına alayım.
Ben bu kabağı yapıyorum. Böyle birkaç kilo vermem gerektiğinde arkadaşlar üç gün boyunca yiyorum. Sabahleyin e, domates, peynir, yumurta haşlıyorum. Böyle birkaç kilo vermek isteyenler için çok güzel bir lezzet. Hem severek yiyorsunuz hem de diyet yapmış oluyorsunuz. Yağı arzu ettiğiniz gibi de azaltabilirsiniz. İster yoğurtla, isterseniz yoğurtsuz. Ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Diyet yapmasanız da normalde evinizde bile yapabilirsiniz bu güzel lezzetli yemeği. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı da bekliyorum her zaman söylediğim gibi. Ben şöyle yanına bir kaşık da yoğurt bırakacağım. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.